Benimle evlenir misin?
Bu benim amcam. Ne iş yapıyorsun?
Ticaret.
Seni en çok ne sevindirir peki?
Sizi görmek. Hayallerime gelince hayallerime sahibim.
Evet. Ödeyeceğim. Sakın bak, sakın Yaman'a bir şey söyleyeyim deme.
Seni çektim babaanne.
Ver bir bakayım.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Emanet dizisinin yeni bölüm fragmanıyla yine sizlerle beraberim. Muhteşem dizimizin yepyeni fragmanını, yepyeni paylaşımını sizlerle bölüşüyorum ve sizlere takdim ediyorum. Buyurun izleyin arkadaşlar. Umarım beğenip kanalıma destek olmaya devam edersiniz. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.